Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Oldukça hareketli bir haftadan geçtik. Yeni haftaya başladık. Geçen hafta rüzgar gibi geçti diyebiliriz. Önce çok ciddi düşüşler gördük fiyatlarda. Bitcoin de dahil. Öncesinde altcoin'lerde düşüşler olurdu ama Bitcoin çok fazla eşlik etmezdi. Bu sefer Bitcoin'in de eşlik ettiğini gördük. Çok sert satışlar oldu. Bitcoin fiyatı işte böyle 94'lerden başladı. Ta 77 bine kadar, 78 bine kadar geriledi. Sonra hafif toparlandı ve devamında Trump'ın açıklamaları geldi. Trump'ın açıklamaları dün itibariyle gelince neydi bunlar? Stratejik rezerv açıklamaları. Piyasada tekrardan olumlu bir hava oluştu. Özellikle de stratejik rezerve konu olan varlıklar. Bitcoin, Ethereum, XRP, ADA ve Solana. 5 varlıktan söz edildi. Önce Solana, XRP, ADA anıldı. Daha sonra tamamlayıcı olarak dendi ki elbette ki bu işin merkezinde Bitcoin ve Ethereum var. Yani şunu anlıyoruz. Bitcoin ve Ethereum ağırlıklı ama diğer 3 altcoin'in de burada yer alacağı bir denklem ortaya çıktı. Herhalde en az bekleneni ADA'ydı. Böyle Cardano'ydu. %50 kadar arttı. XRP'de yine ciddi artışlar oldu. Solana'da ciddi artışlar oldu. Burada hani sözü geçenler arasında en az performansı yine Ethereum gösterdi. Yani Ethereum biraz zayıf halka olma halini belirginleştiriyor. Öyle söyleyeyim. Ethereum'da böyle bir durum var. Peki ileriye doğru ne olacak? Bu haftanın gündemi ne? Şimdi bu hafta Cuma günü çok önemli şeyler var. Bir kripto zirvesi olacak Beyaz Saray'da. Bu kripto zirvesinde bu şeye dair, Amerika'nın stratejik kripto rezervine dair de yeni açıklamalar görebiliriz. Hani ama bunun kaynağı ne olacak? Ne kadar büyüklüğü olacak? Burada bir şey yok. Bir netlik yok. Tabii ki mevcut Amerika'nın elinde bulunan mevcut Bitcoin'ler ve az miktarda diğer coin'lerden de var. Bunun temelini oluşturacak belli ki. Ama ek olarak nasıl temin edilecek kısmı çok net değil. Şimdi burada Trump'ın açıklamasında şey vurgusu önemliydi. İşte dedi ki biz kriptonun başkenti yapacağız Amerika'yı ve seçimlerden şunu görüyoruz. Yaptıkları altcoin seçimlerinden. Hani merkezi Amerika'da olan şeyleri, projeleri kayırıyorlar. İleriye doğru ne olacak konusu var. Cuma günü bir kripto toplantısı olacak dedik. Kriptoya dair bir zirve olacak Beyaz Saray'da. O önemli, onu takip edeceğiz. Ayrıca Cuma günü hani ayın ilk haftası olması itibariyle işsizlik oranı ve ne gelecek? Tarım dışı istihdam gelecek. Çarşamba günü ADP tarım dışı istihdam gelecek. Yani özel sektörün tarım dışı istihdamı. Onları da takip edeceğiz. Bu hafta önemli bir hafta olacak ama işe rengini veren, yani şu piyasaya rengini veren konu esas olarak bu Trump'ın tarifeleri konusu. Trump'ın tartışmaları, Trump'ın münazaraları diyelim, pazarlıkları diyelim.
Çok sert pazarlıklar yapıyor. Zelenski olayını gördük zaten. Hani öncesinde. Bunların bir netliğe kavuşması lazım. Bunlar bir netliğe kavuşmadan bu piyasalar bence huzur bulmayacak. Hani ileriye doğru ne olacak diyoruz ya. Burada bir netlik, yani bu işin artık geride bırakılması gerekiyor. Çünkü Çin'e %10 dedi. Çin karşılık verince ek yaparım ha dedi. Orası açık. Kanada ve Meksika'ya %25 dedi. Onlar da yarın devreye girecek. Hani devreye son anda bir sürpriz olur mu? Muhtemelen olmayacak. Ama orada da yani Trump dünyayı meşgul ediyor. Her türlü böyle bir gündem var. Dolayısıyla yani orada bu Avrupa ile tarife tartışmaları, görüşmeleri var. Hani şu tarife meselesi bir şeye bağlansa o zaman belirsizlik ortadan kalkacak, piyasalar rahatlayacak. Ama o olmadan piyasalarda durumlar zor. Hani S&P tarafında da düşüşler olmuştu. Cuma günü bir yükseliş geldi. Yani Amerikan borsalarının nasıl seyrettiği de kripto açısından önemli olacak. Biraz da şeylere bir bakalım, grafiklere bir bakalım. Grafikler ne söylüyor? Şimdi sorduğumuz soru şu. İleriye doğru ne olabilir? Şimdi ne olacak? Bu soruyu cevaplamaya çalışıyoruz. Önce şöyle bir makro bakalım. Burada ne oluyor diye. Haftalık Bitcoin grafiğindeyiz. Gördüğümüz gibi 2022'den beri bir yükseliş trendi görüyoruz. Haftalık Bitcoin grafiğinde. Ve 2022'den bu yana genellikle şu yeşil çizgi 20 haftalık ortalama. 20 haftalık ortalamanın üzerinde genellikle kalmışız ve yukarıya gitmişiz. Bu mavi çizgi ise adaptif hareketli ortalama. Bu da 21 günlük. Şöyle baktığımız zaman en son ne oldu? Fiyatlar düştü. 20 günlük ortalama, 20 haftalık ortalamanın üzerinde kapadık. Bu iyi bir şey. Geleceğe doğru bizi umutlandıran bir şey. Bu haftanın mumu açıldı. Bu haftanın mumu da bu adaptif hareketli ortalamanın üzerinde ama normal 20 haftalık aritmetik ortalamanın şu anda altında. Ama daha bu köprünün altından çok sular geçecek. Yani 20 haftalık ortalama 93.300'e yükseldi. Yükselerek geliyor. Bu haftayı yine 93.300'ün üzerinde kapatabilirsek yine olumlu bir görünüm var. RSI'ye baktığımızda RSI'da manzaranın çok sevimli olmadığını görüyoruz. Şuradan şu haftalıkta baktığımız zaman Bitcoin'e ya yükselmiş, işte yükseldiği yerde de dalgalanıyor gibi bir görüntü var. Hani daha önce de birçok kez olan bir görüntü aslında bu. Çok hafif sanki biraz geri çekilmiş. Şöyle baktığımız zaman RSI aşağıya doğru gidiyor ve RSI'nin hareketli ortalaması aşağıya doğru kıvrılmış. Ne demek? Bitcoin'de momentum azalıyor anlamına geliyor. Yani burada biz kaldığımız sürece, yukarı gidemediğimiz sürece aşağıya gitme ihtimalimiz artıyor. Bitcoin açısından böyle bir tablo var. Biraz ortada bir tablo ama şu momentumun kayboluyor olması bizi biraz düşündürüyor.
Haftalıkta böyle bir şey görüyoruz. Günlüğe baktığımızda ne görüyoruz? Günlükte de aslında ilginç, çok kritik bir yerdeyiz. RSI tarafında böyle 50 civarında bir yerlerdeyiz. Çok hızlı geçen hafta düşüşler yaşadık. Tekrardan çok hızlı yükseldik. Dün itibariyle 20 günlük ortalamanın üzerine çıkmıştık. Bugün şöyle an itibariyle baktığımız zaman 20 günlük ortalamanın altındayız. Yani şuradan biraz daha yukarı giderse, çünkü yani ne zamandır 20 günlük ortalamanın altındayız, kıramamışız. Şubat'ın başından beri bir ay olmuş. Şu 20 günlük ortalamayı bir yukarı geçebilsek biraz daha ileriye doğru umutla bakacağız. Ama burası da tekrardan direnç olarak çalışıp aşağıya gelirse bu sıkıntılı bir tablo bizim açımızdan olabilir. Günlükte de böyle bir manzara var Bitcoin'de. Şöyle diğerlerine bir kısaca bakalım. Ethereum'da gördüğümüz gibi 20 günlük ortalamaya kadar gelememiş ve ETF ilan edilmesine rağmen tabii ki bekleniyordu, biliniyordu yani Ethereum'un şeyde olabileceği. Ama Ethereum'da zayıf bir görünüm var. Yani Bitcoin ile kıyasladığımızda 20 haftalık 20 günlük ortalamaya gelememiş. Haftalığa baktığımızda daha bariz bir şekilde görünüyor. 20 haftalık ortalamanın ve 20 haftalık adaptif, 21 haftalık adaptif ortalamanın altındayız. Ve buradaki momentum kaybı çok daha belirgin. Yani aşağıya doğru gidiyor. Hani Bitcoin'i hatırlayacak olursak Bitcoin biraz daha tutunabiliyordu. Ethereum'da zayıf bir görünüm var. Devam ediyor. Ethereum açısından. BNB'ye bir bakalım. BNB'nin haftalığında biraz Bitcoin'e benzer bir tablo görüyoruz. Hani fena tutunmamış. Bitcoin kadar kuvvetli değil. Böyle BNB'de de böyle bir sınırda bir durum var. Yani 20 haftalık ortalamanın hemen altındayız. Ama küçük bir yükselişle üzerine çıkabiliriz. Adaptif 21 haftalık ortalamanın da hafifçe yine altındayız. Burada da bir momentum kaybı, bir aşağıya doğru bir gidiş var. Hani bunlar BNB defansif gücü en yüksek coin belki de. Ona rağmen hani Bitcoin kadar direnç gösterememiş. Ama BNB'de olmanın şöyle bir avantajı var. Gördüğümüz gibi grafikte de görünüyor zaten. Günlükte de bakalım. Düşüşler çok derin olmuyor. Fiyat oynaklığı daha düşük. Hani yukarı potansiyeli yakalıyoruz. Aşağıya doğru giderse de çok diğerleri kadar gitmiyor. Böyle bir manzara var. Solana'ya da bir bakalım. Solana'da yine şöyle haftalığa bakacak olursak çok sınırda bir durum var. Solana'da daha güçlü bir manzara ile karşılaşıyoruz. Özellikle de Ethereum'a kıyasla. Ama yani nereye bakarsak bakalım hep zayıflayan şeyler görüyoruz. Bunlar da yani daha küçüklere falan hiç bakmıyoruz. Küçükler iyice zayıflamış durumda. Burada durumlar böyle.
Şöyle bir hep kötü haber vermeyelim. Azıcık da iyi bir şey de söyleyelim. Truflation. Amerika'da günlük olarak ölçüyor enflasyonu. Şöyle baktığımız zaman Eylül'de 1.68'e kadar düşmüştü. Yani şurada Mayıs'ta başladı düşüş. 1.68'e kadar düşmüştü. Çünkü Fed ne yapmıştı? Faiz indirme işini ertelemişti. Enflasyon başını yukarı kaldırdı diye. Sonra enflasyon belli bir noktaya gelince Eylül'de faiz indirimi yapmıştı. Şimdi burada tekrardan faiz bir başını yukarıya kaldırdı. Fed böyle yıl sonlarında falan belli oldu ki daha defansif duracak. Çünkü bu enflasyondaki göreli yükselişten rahatsız oldu. Şimdi gelinen noktada birkaç gündür, 2-3 gündür Mart ayının ilk günleri itibariyle böyle enflasyonun %1,44'e kadar günlük ölçümlerde düştüğünü görüyoruz. Yani bu Trump'ın şey politikası olmasaydı, ne politikası? İşte agresif göçmen politikası, göçmenleri dışarı yollamak, kaçak göçmenlere izin vermemek. O iş gücü piyasasında biraz enflasyon yönünde etkileyecek. Daha da önemlisi gümrük vergileri, ticaret savaşları, gümrük vergilerini yükseltmesi nedeniyle buradaki olumlu görünüm tersine dönebilir. Buraları takip edeceğiz. Ama burada böyle iyi bir veri var. Yani aşağıya gelen bu resmi verilere böyle hemen yansımıyor. Önceki tecrübelerden de biliyoruz ki en son açıklanan resmi veri 3'tü. Şimdi bu ay bir enflasyon verisi gelecek. Onun ne olduğunu, ne olacağını göreceğiz. O da şimdi Şubat'ta da düşüşler görmüştük. Dolayısıyla muhtemelen o da 3'ün altında gelecek ama esas Mart'a doğru daha da enflasyonun gerilediğini görüyoruz. Buradaki veriler bize bunu gösteriyor. Bu trend tersine dönmezse o zaman Fed de ya en azından şunu söylesin. Desin ki kardeşim daha küçültmüyorum bu bilançoyu desin yani. Öyle söylerse biraz daha bizim açımızdan işler daha iyi hale gelir. Yine yani şeyi takip edeceğiz. Bütün buradaki olay Fed tarafı. Şeye de bir bakalım. S&P'ye de bir bakalım. Daha hani Amerika açılmadı ama Cuma itibariyle durum nedir diye. Yani haftalıkta orada bir zayıflama gördük. 20 haftalık ortalamanın altında kapatmıştı. Bu hafta ne olacak? Onu göreceğiz. Yani orada da aslında S&P yukarı gidiyor. RSI aşağı gidiyor yani trendi. Yani ne oluyor? Uyumsuzluk var, zayıflıyor ama bu ne kadar zamandır devam ediyor? Neredeyse bir yıl olmuş. Hani nereden dönecek? Bir yerden bu iş, bu uyumsuzluk şey olacak, dengelenecek ama bugünden yarın olup olmayacağının bir garantisi yok. Ama şöyle Nasdaq'a bir bakalım haftalıkta. Nasdaq da yani 20 haftalık ortalamasının altına düştü. Geçen seferlerde bu olduğunda ertesi hafta veya 2 hafta sonra tekrardan bu 20 haftalık ortalamanın üzerine atabilmişti. Bu sefer de öyle olacak mı? Göreceğiz. Sonuç. Toparlayalım. Piyasada yüksek belirsizlik var. Dolayısıyla yüksek risk alma zamanı değil. Küçük coinlerin zamanı değil. Orta boy coinlerin zamanı değil. Mutlaka bir şey olsun, ekstradan bir şey alacağız, alalım diyorsak çoğumuz zaten altcoin'lerdeyiz, bekliyoruz. Ama hani tek buralardan girilir mi sorusu, hani daha benim pozisyonum portföyümün 3'te 2'si Bitcoin. Geri kalanı da Solana, BNB ağırlıklı. Bu geçen düşüşte bir %20'lik nakitim vardı. Kademeli Bitcoin aldım. Çünkü Bitcoin'de ciddi şey vardı, indirim vardı. Sezon sonu indirimi. Ondan yararlandım. Bitcoin'im var. Ama Bitcoin açısından bile ben çok rahat değilim. Ama hani Bitcoin gibi, BNB gibi coinlerde, daha büyük ölçekli coinlerde bu düşüşler daha az oluyor eğer piyasa düşerse. Bugünkü şartlar devam ederse ben bu piyasayı biraz yatay aşağıya düşünüyorum. Ama bugünkü şartlar değişebilir. Trump bir anda şeyi açıkladı dün işte. 360 derece döndü piyasa. Bu stratejik rezervi açıkladı. Başka şeyler açıklanabilir. Bu ticaret savaşlarında hızlı mesafe kat edilebilir filan. O koşullar değişirse o zaman işler iyiye gidebilir. Hani cuma günkü verileri de takip edeceğiz. Cuma günkü şeyi takip edeceğiz. Biraz bir geç bekle gör haftası gibi görünüyor bana. Durum böyle. Umarım ki coşacağımız günler de gelecek. Ama bence şu anda orada değiliz. Şu anda biraz hala defans tarafındayız. Çok bariz fırsatlar çıktığında işte Bitcoin'in 80 bin dolara çok hızlı düşmesi gibi. Yani oralarda öyle alımlar tabii ki olabilir. Ama onun dışında özellikle meme coin'ler epeyce zayıf görünüyor. Durumlar böyle.
Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Katıl üyesi olmayı da değerlendirmenizi rica ediyorum. Teşekkürler, selamlar.